Kedi dediler, köpek dediler, keçi dediler, inek dediler. Hepsine tamam dedim. Ama Şahin'e atmacaya da tamam demedim ki. Rize'ye geldik, gidelim dedim. Bir güzel inek çiftliği çekelim, koyun çiftliği çekelim. Ne güzel dedim, buralarda hayvanlar var, lezzetli de olur, hem yeriz, içeriz. Yok dedi, olmaz dedi yönetmen. Uçucu hayvanlar çekmemiz lazım, kanatlı. Peki dedim, bir geldim. Yırtıcılarmış. Muhabbet kuşu beklerken Şahin'le karşılaştım. Sol tarafımda gerçekten yemin ederim Şahin. Sağ tarafımda da atmaca. İkisi de birbirinden yırtıcı. Ama abilerimin yanında bildiğiniz minik kuş olmuşlar. <laughs> Uzun bir motivasyon süresinden sonra aralarına giriyorum.
Girebilirsin.
Cemil abi Allah aşkına bak, tamam iyi hoş. Uçmasın, gözümüzü çıkarmasınlar.
Yok yok yok, sıkıntı yok.
Oh. Tamam. Cemil abi, bu neyin kafası? Şahin beslemek nasıl bir duygu?
Ya gözükmeyenlere ben aslında ulaşmaya çalışıyorum. Yırtıcı bir kuşun karakteri, fıtratı çok farklıdır. Çok zor bir kuştur. Onunla uğraşırken, onunla bütünleşmek için mücadele verirken insanı çok farklı yerlere sürüklüyor. Gözükmeyenlere sürüklüyor. Sürekli düşünmeye zorluyor. Onun için çok hoşuma gidiyor.
Yani yırtıcı hayvan beslemek nasıl bir duygu? Bildiğiniz Şahin adamın elinde.
Beslemek şimdi bizim temelimizde hayır hayır hayır.
Ay, ay. Yavrum bir şey olacak, şey yapın.
Korkma, onda bir sıkıntı yok.
Röportaja devam ediyoruz. Atmaca arkadaşımız azıcık düşmüştü de. <laughs> Ben ondan korktum, o benden korktu.
O pineklemek istiyor.
Hı. Ay.
Şimdi
Şimdi Şahin abi diyecektim, psikolojimi bozdu vallahi Şahin.
Cemil,
<laughs> Cemil abi, yırtıcı kuş yani, korkmam gayet normal.
senin korkman gayet normal. <laughs> Evet.
Ama yani zaten sen de normal bir insan olduğunu <laughs> düşünmüyorum Cemil abi yani.
Ya. <laughs>
Yırtıcı bir hayvanı normal bir insan neden beslesin ki?
Ya.
Bir de Şahin kocaman bak.
Şimdi bizim bölgede Hemşinliler ve Lazlar yaşar. Hemşinliler yüksek bölgede daha çok hayvancılıkla uğraştılar. Lazlarsa deniz balıkçılıkla uğraştılar ve atmaca şahinle bıldırcın avına çıkarlardı.
Hı hı.
Ve doğal silah olarak kullandığımız için geçmiş tarihte kültürdür bu. Ve şu anda bunu biz hobi olarak saklıyoruz ve çok da iyi geliyor bize.
Neye iyi geliyor abi?
Bu şimdi bunu koluna aldığın zaman, ava gittiğin zaman şehir hayatından bir anda kopuyorsun.
Abi muhabbet kuşunu da alabilirsin koluna.
Apayrı bir... Şimdi muhabbet kuşunun karakteri çok farklıdır.
Telefon.
Bence sende de bir hırçınlık var. Ne diyorsun Cemil abi?
Şimdi Doğu Karadeniz dedim ya az önce, hemşinler ve Lazlar.
Kendini buluyorsun onda.
Şimdi Lazlar daha çok avcı ruhludurlar. Sert mimaçlıdırlar, sert karakterlidirler. O sebepten dolayı belki de kendimize çok yakın hissettiğimiz için belki de bu zor olan şeyi seçmiş oluyorum.
Aynen. Şimdi bu Şahin abimiz ne için böyle kollarını çırpıyor?
2-3 gündür yoldayız. O sebepten dolayı hiç uçmadı, ava gitmedik. O sebepten dolayı idman yapıyor. Günlük idmanını yapıyor şu anda. Evet.
Peki sevebiliyor musun onu?
Tabii ki.
Nasıl seviyorsun abi, bir gösterir misin?
Şahinler hiçbir zaman arkadan ellenmeyi sevmezler. Hep göğüsten ellenir. O da bir karakterdir aslında.
Aa. Ay böyle Allah muhafaza elin ağzın oralara bir gitse gitti yani, seni kemirir.
Yok, zarar vermiyor. Arada bir kanatıyor ama o da hoşuma <laughs> gidiyor.
Aa!
Hırçınlığını gördüğüm zaman daha hoşuma gidiyor. Çünkü karakterini gösteriyor o an.
Peki bu ne yer ne içer Cemil abi?
Bu et yer.
Hı.
Normal puar suyuna götürürüm, su içer. Haftada bir kez su içer. Ve haftada 2 kez yıkanır.
Aa, niye? Nerede yıkanıyor?
Bütün stresini atmak için suya götürürüm. Suda yüzerken de küçük ırmaklarda, puar sularında yüzdüğü an sanki üstündeki bütün stresi o suyun akmasıyla gönderiyor suyla birlikte ve kendini kuruttuktan sonra apayrı taptaze hisseder.
Derelerde mi? Hı hı. Peki şimdi bu kaç yaşında bir Şahin?
<laughs> Şu anda 3 yaşında.
3 yıldır sende mi?
Evet.
Peki nasıl yakaladın bunu abi?
Atmaca tutmaya çıktığımız zaman orada atmaca yakalarken bunlar denk geliyor.
Hı hı.
O şekilde yakalıyoruz.
Şimdi bu yırtıcı bir hayvanı nasıl eline aldın, nasıl götürdün, sakladın, ne yaptın? O ilk yakalama anını anlatsana, merak ettim.
Şimdi ben ahşap bir evde büyüdüm.
Hı hı.
Ahşap evin en güzel köşesinde dedemin atmacası ve şahini olurdu.
Hı hı.
Çocukluktan beri bunun karakterini çok iyi bildiğim için, bana zarar vermeyeceğini çok iyi bildiğim için rahat davranıyorum. Yakalıyorum, çok hassas davranıyorum çünkü ilk bütünleşme çok önemli yırtıcı kuşlarda. Her zaman onun baskın olduğunu hissettireceksin. Sen o sana baktığı zaman sen gözünü çekeceksin. Göz dikmeyeceksin. İlk bütünleşmekten bahsediyorum.
Aa.
Bunun çok incelikleri var.
Yani ilk eline nasıl aldın onu?
Aldım, bayağı tuttum, aldım.
Vah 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 vah.
İlk tuttuğumuz zaman zaten şu anki hırçınlığı olmuyor. Daha sakin oluyor aslında.
İlk tuttuğunda.
O şoklanıyor. O bir Afallıyor, ne oldu bana diyor. Tamam mı? Ondan sonra her geçen gün kendine geliyor.
Bu hayvanı eline aldım. Arabaya mı koydun, kafese mi koydun, nasıl?
Kafese koymayız. Hiçbir yırtıcı kuş kafese konmaz. Biz zor coğrafyada yaşıyoruz. Biz bu coğrafyada yaşamak için doğanın bütün etkenini kullanmak zorundayız. Tanırız da doğayı.
Vallahi Cemil abi hiç de mecbur değilsin yani. Kimse Şahin beslemek için mecbur bırakılmıyor bu ülkede.
Herkes, elbette ki herkes özgürdür. Ben bu yolu seçtim.
Peki ne hissediyor? Şu an duyguları ne?
Şu anda sizden rahatsız oluyor.
Neden?
Bayanlardan pek hoşlanmıyor.
Erkek mi bu?
Dişi.
İşi.
Aa, zaten kadın kadını pek sevmez Cemil abi.
<laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Olabilir.
<laughs> Cemil abi karını mı seviyorsun, Şahin'i mi?
Olabilir. Karımı seviyor.
Ama ay. Cemil abi peki Şahin seni kıskanıyor mu?
Beni kıskanıyor mu? Kıskandığı zamanlar olmuş.
Kimden kıskanıyor?
Aynı kendi ırkından kıskanıyor.
Peki bu atmaca kardeşi kıskanır mı?
O bunun düşmanıdır her zaman.
Aa niye?
Tabii fırsatını bulsun, onun en ufak hatasını, hata yaptığı an bu onu öldürüyor.
Neden? Düşmanlar mı birbirlerine?
Birbirine düşmanlar.
Kediyle köpek gibi.
Şimdi yırtıcı bir kuş yuvadan uçtuğu an kardeşi bile onun için avdır. Annesi onu bir hafta terk etsin, ondan sonra annesi de hata yaptığı an onun için anne de yemdir.
Ay ne nankör hayvanmış.
Çok değişik bir şeydir. Nankör dediğin cümleler tamam olabilir ama çok karakterli olduğunu da görebiliyoruz.
Aa. En sevdiğin özelliği hangi ne peki?
Bir şeye karar verdiği an hayatta ondan vazgeçmez.
Çok kararlı.
Çok kararlı ve çok düzenli.
Karadenizler gibi gözü kara mı peki?
Karadır.
Daha da kara.
Da kömür kara hem de.
Daha da mı kara? Bakayım bir.
<laughs> Kömür.
Aynen kömür gibi vallahi kapkara ya.
Şahin saniyesinde kırlangıcı gördü bak gökyüzünde duran hemen ona adapte oldu.
Göç yapıyorlar.
Aa. Peki kuşun sesinden anlar mı hangi cins olduğunu?
Bütün kuşlar, şahin, yırtıcı kuşlar bütün kuşların sesini algılıyor.
Anlar. Yırtıcı kuş ama sana yırtıcılığı yok. Sadece av kuşlarına yırtıcılığı var. Keklik, tavşan, ördek, bıldırcın.
O da ekmek davası. Karnını doyurmak <laughs> istiyor.
Aynen öyle.
Onun da bir savaşı var doğada.
Aynen. Seninle hiçbir savaşı yok bunun. Ardeşen'de sıtma hastalığı vardı çocukluk zamanımızda. Dedelerimiz toplanırdı, Ardeşen'e inerlerdi. Ardeşen'de atmacayla, şahinle bıldırcın avlarlardı.
Hı hı.
Avladıkları bıldırcınları küplere doldururlardı. Kışın en ölü zamanda çocuklar hastalandıkları zaman çocuklara yedirmek için. Proteini çok yüksek bir kuştur bıldırcın ve onu ilaç niyetine çocuklara yedirirlerdi.
Şahine. Evet. Hı hı.
Onun için bu bir kültürdür. Ben bıldırcın etiyle büyütüldüm çocukluğumda. Benim babaannem de atmacacıydı. Atmacayı yakalardı ve onu şey yapardı, yetiştirirdi, yemeğini yedirirdi, suyunu içirirdi.
Evcilleştirir.
O şekilde ilgilenirdi yani.
Merhaba abi, nasılsın?
Merhabalar, teşekkürler, hoş geldiniz.
İsminiz ne?
Turhan Eskiçırak.
Senin elindekiyle Cemil abinin elindeki düşmanmış birbirine.
Dünyada en süratli kuş bu gökdoğan. Pike yaptığı zaman 400 kilometre hızla iniyor. Ya odaklandığı zaman hamle yapar ve avını yakalar. Bunun şeyine geldiğimiz zaman bu tam tersi. Eğer bu buradan mesela 50 metre yükseklikte geçerken kara kuş oradan bağırdığı zaman hiç görmese dahi oraya pike yapıyor. Bunun özelliği de o.
Hı hı.
Onu oradan o çalıdan uçuracağım diye oraya iner. Eğer avını oradan kaçırdıysa yakalar. Ama doğanda o özellik yok. O gökten avını gördüğü zaman çıplak bölgede, havada avlanır.
Turan abi kaç yaşından beri atmaca besliyorsun?
Vallahi 59 yaşındayım. Ben 12 yaşından beri bu işi yapıyorum. Dedem hakeza 80 sene yaptı. 65 sene rahmetli babam yaptı. Zamanım olduğu zaman sürekli dağlara gittim. Çocuklarımdan, eşimden de feragat ettim. Yani çay zamanı bazen yardım etmediğim de oldu.
Yani diyorlar ya, atmaca Karadeniz'in dağlarına aşık.
Ama evet.
Karadenizliler de atmacalara aşık. Bu sevdalık böyle bir şey olsa gerek.
Aynen öyle. Bu daha uysaldır Şahin'den. Sevebilirsin. İstediğin gibi sevebilirsin. Yalnız gel, yok korkma. Aha, aynen sür. Hiçbir şey yapmaz.
De kedi sevmem, köpek sevmem, dokunamam. Buraya geldim atmaca sevmeye başladım. Bana da bir tuhaflıklar oldu vallahi, anlamadım. Bu sevimli geldi ama Turan abi bak, sevimli kuş hakikaten.
Kolumuzda. Aynen. Bunun erkeği daha ufak olur. Dişileri büyüktür. Bütün yırtıcı kuşların dişisi büyüktür, erkeği ufaktır.
Ha.
Evet.
Niye bu eldivenle tutuyorsunuz? Madem korkmuyorsun, seviyorsun.
Ya eldiveni de çıkarabilirim. Hiç sıkıntı değil.
Ay, dur, dur.
Niye? Çünkü bu çok şey, sivri, jilet gibi şey tırnağı var. Yani yara yapıyor, o yüzden yani mikrop kapmayalım diye. Yoksa başka bir şey yok. Şu an bu kolay kolay tırmalamaz.
Abi bana şimdi koluma gelse bir şey olur mu?
Hayır.
Hiçbir şey olmaz.
Hiç korkma. Hiç korkma. Yok, yok, yok.
Dur, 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 dur. Ama ipi bana verme, ip sende dursun.
Yok, o ip onda olacak.
Tamam, ip ben...
Hiç endişelenme, rahat ol.
Nasıl yani?
Hiç, hiç, hiç rahat ol.
Ya hiç korkma bak. Sen tut oraya, ben oturtacağım.
O oraya bindirecek.
Ama ben korkarım
Hiç
Korkma,
ya.
korkma.
korkma, hiçbir şey yapmaz. Kolunu şöyle tut.
Bir dakika, bir dakika.
Korkma. Öyle oynattın mı şey yapmaz, bilmez ki.
Gelmez mi?
Gelmez.
Ben keçiden korkuyordum bugün, ne atmacası ya.
Bahar.
Hiç teslimiyetin yok senin ha.
Niye teslim olayım abi ya?
Ama gerçeğe teslim olmak güzel bir şeydir ya. Kaldır kolunu.
Kaldır yukarı.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Hiç korkma.
Ay kurban.
Yok, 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 gel, gel.
Çabuk çabuk. Kediden, köpekten, keçiden korkarken koluma bir atmaca aldım. Ben de anlamadım bana ne oldu vallahi. Karadeniz bana yaradı galiba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.